Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 10 tane star hediyesi açacağız. Yanımda Mehmet var bugün.
Merhaba.
Evet, başlayalım Mehmet.
İlk sen 5 tane aç, sonra ben 5 tane açayım.
Hayır, birer birer sıra sıra açalım.
Tamam, ilk sen.
Tamam, ben açayım. Evet. İlk star hediyesinden başlıyorum.
İlk efsanevi geliyormuş. Çok güzel bir şey.
Evet, aç.
Ben de. Bismillah.
Oy, efsanevi.
Arkadaşlar benim şansımı biliyorsunuz.
Efsanevi. Aynı anda gel.
1, 2, 3.
2, 3.
Bu hesapta çok bir şey yok.
<laughs> Yıldız çıktı ya.
Mortis.
Aga be.
Benim şansımı biler bunlar. Bir daha Bilal işte.
Bilal ne alakalı?
Bilal.
Bilal.
Bir daha efsanevi geliyormuş var ya.
Tekli efsanevi çıkarttın adam.
Ben şanslıyım.
Aga ya, ben ne diye?
Bu ne ya?
Ender Süper Ender yazıyor bende.
Bir efsane daha hayırlı uğurlu olsun.
Ha, ne sans yazdı.
<laughs> Destansı. Orada hiçbir şey geldi.
Sen diye sprey on bende sen yok ki.
Sen.
Ya. Bir şey çıkmadı.
Özel bum.
Evet.
Ender.
Gönder gelsin. Son iki tane. Bunu sen aç.
Hayır sen aç.
Sonuncuyu ben aç.
Hayır.
Hadi hadi.
Sonuncuyu sen açacağım bana.
Kanka.
Sonuncuyu ben açacağım, aç.
Hadi.
Aç.
Taş kağıt makas.
Hayır aç.
Bir de.
Aç aç.
Ya Kerem. Ay Kerem diyorum.
Tamam hadi bir de bir de.
Ya.
Geç. <laughs> Hayır geç.
Ya ya hadi ya. Tamam hadi son. Bunu ben açıyorum.
Süper Ender. Şimdiden plakalı. Neredesin Osman?
Ne alakalı? Neredesin Osman ya? Evet.
Arkadaşlar kaç maç yapmışız?
Oğlum bir sürü maç yapmışız.
Görev yapmak için.
Evet arkadaşlar.
Görevlere bakın, hesap verdim ben arkadaşlar.
Bir saniye. Ben bu görevleri bitirdikten sonra tekrardan star hediyesi açılımı yapacağım.
Ben hesap verdim.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hadi bay bay.